Haftaya dedim aynı saatte dört ile beş arası bir daha bırakırız demiştim. Ve orada bana dediği şu oldu. Şu ara dedi işlerim var, sonra dedi yarışırız.
Ha.
Ama ben geçtiğimde biri bana dese ki haftaya bir daha bırakak mı? Aynı saatte ben gelirim.
Aynen. Yapacak bir şey yok. Ee, arkadaşlar buradan da
Neyse bekleriz. İleride bir daha olur.
buradan da geçen tarafa da e, elle, elle sağlık diyelim. Elle sağlık diyoruz buradan da. Yapacak hiçbir şey yok. Yarış bu. Bir Cihan Usta geçecek, bir Ali Usta geçecek, bir Süleyman Usta geçecek, bir Oğuz Usta geçecek, bir Aykut Usta geçecek. Ustalar birbirlerini böyle her hafta bir, bir onu, bir diğerini.
Yalnız şu var. Geçtik diye kimse sevinmesin. Orada benim motor patide sargıda kaldı. Arka teker sardı. Ben kalkışta sola bariyerlere doğru gittim. Birinci viteste. İkiye atıp üstüne yattım, hala patinaj çekiyordu. Artı üç attığımda hala üstüne yatmış olarak pati çekiyordu. Bir bitti, ikiye attığımda hala patinaj çekiyordu. Üçe attım, patiden sonra yeri tuttu motor. Kalktığında onun iki direkti, iki direk. Ben onu yarım direğe düşürdüm. bin dört yüz metreye girdiğimizde yarım direklere düştü. Arkadan deli gibi kapata kapata geliyordum. Yani patide kalmış. Ben sola bariyerlere gittiğimde o daha hakem ellerini indirmeden zaten fırladı. Yılmaz Baykara ellerini indirmemişti hakem. O ellerini indirmeden fırladığı için orada ara açıldı. Bir de en büyük olan benim e, patinajda kalmam. Birinci test dediğim gibi hep patiydi. Bariyerlere doğru gittim. İkiye atıp yattığımda bile pati çekiyordu. Üç attım yine çekiyordu. Üçte yeri tuttu. Yani onun için dedim haftaya bir daha bırakak mı? Geçtik diye sevinmesinler. Patide kalmış bir motoru geçtim.
Hem pati çekti, hem uykusuzdun, hem yorgundun.
Hem bir de e, hakem ellerini indirmeden fırladı zaten.
Belli zaten her şey.
Ama yine de yine de ustacığım yine de ellerine
Videolarda görünen şeylerde hepsi belli zaten usta.
Aynı.
sağlık diyelim.
Ha?
Yine de ellerine sağlık diyelim.
Tabii ben neyse onu anlatıyorum. Bu hobimiz, yarışırız. Altı usta değil, on usta da bir araya gelse bir şey fark etmez. Hatta bu Adana'dan da alın bir iki tane yalakacı yanınıza. On kişi uğraşın. Bu Adana'dan da iki üç tane yalakacı alın diyorum. Yarası olan, gocunan, Türkiye geneli. Hepinize geçerli.